Büyük resmi çok etkilemeyecek bir karşılaşma için buradayız. Ama taraftarın yine de ortaya koyduğu coşku açık ve net bir şekilde hissediliyor. Sloganların dört bir yanda yankılandığı tribünlerde taraftarlar takımlarının marşlarını haykırıyor. Inter Milan taraftarları, Nerazzurro'lar coşkulu bir atmosfer yaratmayı biliyorlar. Bugün bir kez daha bunu görüyoruz. 80 bin mavili siyahlıya ev sahipliği yapan stadyumda bu iki rengin dışında bir şey giymek yasak gibi. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Inter Kayserispor'a karşı. Bitirebilir mi? Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı. Savunmanın boy avantajı ortada ama bu hiçbir şeyi kesinleştirmiyor.
Rakibi yanıltmaya yönelik kurnaz bir plan yapmaları gerekiyor. Modric! Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Kayserispor için kontratak fırsatı. Çok yükseklerden bir kafa. Savunma rahat bir nefes alıyor. Fırsat yaratmayı başardı. Ruben Dias hızlanıyor. Yola devam ediyor. Maeda kurtulmayı başardı. Soldan güzel koştu. Enfes müdahale.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremiyor.
Başarabilir mi? Top boşa çıkıyor. Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Müthiş fırsat. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Cristiano Ronaldo, Gakpo.
Kafaya çıktı. Bir şans daha. Evet, kaleciden harika kurtarış.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Kullanacakları ikinci korner bu. Kısa oynamayı seçtiler. İşte şu! Ve top kontrolden çıkıyor. Pedri, Di Marco içeri sürmeyi deneyebilir. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Ve ilerliyor. Önemli bir müdahale. Maeda. Birçok gol fırsatı oldu fakat durum hala 0-0.
Skordan bağımsız olarak gayet keyifli bir mücadele aslında. İki tarafın da oldukça etkili şut denemeleri oldu bu dakikaya kadar.
İlerleyecek bir yol buldu. Aşırtma geldi. Müdahale hiç gecikmedi. Pedri. De Bruyne. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Ve müdahale geliyor. Sola oynadı. Messi.
Inter pas isabetliliği sorunları yaşıyor. Bu konuda bir an önce bir şeyler yapmaları gerek.
Can sıkıcı bir durum. Cristiano Ronaldo. Sola doğru bir top. Gakpo. Güzel bir müdahale. Dzeko. İki rakip karşı karşıya. Müthiş bir mücadele. De Bruyne. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Denemeye can atıyor gerçekten. Mesafe fark etmiyor.
Skor 0-0 olabilir ama mücadele kalitesi 10 üzerinden 10. Dzeko. Pedri. Cristiano Ronaldo. Rodri. Ito. Evet, yakalaması zor bir top oldu.
Depara kalktı. Daha iyi paslar gördük. Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Futbol eğerlerle ve amalarla dolu ama eğer o pas geçseydi.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Evet, ilk devreyi golsüz eşitlikle geride bırakıyoruz. Pozisyonlar var, önemli anlar var ama tabelaya yansıyan bir skor yok maalesef. İlk yarıda olanlar hakkında düşüncelerin neler?
Kayserispor maça pek de kendini verememiş gibi görünüyor. Yaptıkları top kayıpları kendileri için büyük sıkıntı yarattı. Gerekli koşuları yapamadıkları için iyi pas seçenekleri bulmakta zorlandılar. Hocanın bu konu üzerinde oyuncularına gerekli uyarıları yapması oldukça önemli.
İlk yarıda beklenen gol çabalara rağmen bir türlü gelmedi. Durum hala 0-0. İkinci yarıya başladık. Başa baş bir mücadele izledik. İkinci yarıda işler değişecek mi bakalım? Bu sefer pas yerini bulamadı. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Ayağını uzatıyor.
Inter
topa sahip olduğu kontrollü bir futbol oynamak istiyor.
Evet ama bu oyunu oynayabilmek için her oyuncunun bu oyunu tam olarak anlayıp görev bilinciyle hareket etmesi gerek. Eğer hedeften şaşmazlarsa işler istedikleri gibi ilerleyebilir. Cristiano Ronaldo topu korumakta görevliydi ama sıkı bir takip altındaydı.
Büyük şans! Ve top ağlarda! Böylece takımıyla çift tanelere ulaşmış oluyor. İlk önemli kilometre taşı. Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Sonuna kadar gideceği gözlerinden belliydi. İnanılmaz.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Soyunma odasında ne konuşuldu bilmiyoruz ama işe yaradığı kesin.
Yani bu da bir seçenek. Pedri. Güzel. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Gakpo kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Inter skoru eşitledi.
Evet, gol attıktan hemen sonrası çok tehlikeli. Odaklar çok kolay bozulabiliyor. Sonra bir bakıyorsun başladığın yerdesin.
Top boşta. Bakalım hangi takıma? Cristiano Ronaldo. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu pasa izin veren, ortaya koydukları tempolu oyun.
Attenzione, un cambio.
Kayserispor hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Gerçekten ne yapacağı virtüöz orkestra şefi. En isabetli pasları en iyi hedeflere çıkarabiliyor. Rakibe sıkıntılı anlar yaşatabilir.
Harikaydı. Keskin hamlelerle çok iyi koştu. Ama savunma hattında duvara tosladı. Rüdiger ön sezilerini devreye sokuyor. Gakpo yakalayabilirse enfes bir fırsat. İlerlemenin kaleye ve top sert bir vuruş. Gol! Gol! Inter golü buldu. Geri dönüşlerini tamamlıyorlar. Kahraman kaleci nihayetinde başarısız oluyor.
İnanılmaz bir farkındalık. Bu kadar hızlı davranabildiği için takdiri kesinlikle hak etti.
Inter öne geçiyor.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Pedri. Hücumun sonunu izledik. Güzel başlamıştı ama bitti bile.
Kayserispor yalnızca bir farkla geride olsa da pek tehdit eden bir top oynamıyorlar.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Neredeyse 75. dakikaya geldik. Di Lorenzo, Modric, De Bruyne. Bu pozisyonu değerlendirmesi lazımdı.
De Bruyne karşılaşmaya noktayı koyacak golü atacağını düşünüyordu. Kalecinin muazzam kurtarışına inanmakta güçlük çekiyor olmalı.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Di Marco çok uzağa bakmıyor. Yükseklere çıkıyor. Olmadı. Bu durum.
İki farkın sevincini en çok yaşayacak oyuncu olacağını düşünüyorum.
Rodri mücadeleden galip ayrılıyor.
Inter belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Kayserispor bir değişiklik daha yapıyor. Geriye son değişiklik hakları kaldı. Enfes bir müdahale. Resmen hoşuna gitti. Mücadeleyi sevdiği ortada. Ve müdahale geldi. Topu havalandırdı. Çok önemli bir müdahale. İlginç bir top geldi. Yolun sonuna geldiler gibi. Eğer bir şey yapacaklarsa şimdi yapmalılar.
Bu duruma oynadıkları futbol sebep olsa da en azından şu an oynamaları gereken şekilde oynuyorlar.
Ve evet, tehlike yaratabilir. İlerlemeyi başardı. Geçmeyi başardı. Kaleci Modric. Ve neredeyse ağları havalandırıyordu.
Bu koşudan sonra noktayı da koyar diye düşünmüştüm ama başaramadı.
Kayserispor bir başka değişiklik daha yapıyor.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Çok güzel okudu. Inter artık farkı korumaya çalışıyor. Beckenbauer faulü almayı başarıyor. Ve hakem sarı kart gösteriyor. Djiku.
Il quarto uomo indica 4 minuti di recupero.
Messi. Djiku güzel yakalıyor. Çok güzel fırladı. Kusursuz bir gol. Son dakikalarda skor yeniden eşitleniyor. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Şimdi eğri oturalım, doğru konuşalım. Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu. Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
İlerliyor. Hemen müdahale etti. Sola yolluyor. Kolo Muani. Kale Kolo Muani. Sonuna kadar kovaladılar. Geri dönüşlerini taçlandıracak nihai fırsatı kaçırdılar. Maç berabere bitiyor. Maç beraber.